Merhaba arkadaşlar, bugün bisküvili yaş pasta tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: iki paket kakaolu petibör bisküvi, iki paket düz petibör bisküvi, bir paket muzlu puding, bir paket çikolata sosu, bir litre süt, iki poşet krem şanti, iki su bardağı soğuk süt. Muzlu pudingi tencereye alıyorum. Çikolata sosunu da alıyorum. Üzerine bir litre süt ekliyorum. Karıştırarak kaynatıyorum. İyice koyuldu, kaynadı. Altını kapatıyorum artık. Düz bir tepsinin üzerine kelepçeli kalıbın altını çıkarttım. İçine oturtuyorum. İlk başta düz bisküvilerden diziyorum. Bir sıra. Bir sıra düz bisküviden dizdim. Şimdi kakaonun üzerine çikolatalı sostan döküyorum. Bir sırada bu şekilde kakaoluyu diziyorum. Bir sıra kakaoludan dizdim. Normal bisküviye yine sostan döküyorum. Bir sırada normal bisküviden diziyorum. Bir sıra kakaolu, bir sıra normal bisküvi. Şu görünen boşlukları da dolduruyorum. Kalan sosun içerisine bir çay bardağı süt döküyorum. Bununla kaynatıyorum. Kaynarıyla üzerinden döküyorum. Sosu her tarafına yedirdim. Buzdolabına kaldırıp üç saat bekletiyorum. Donan pastanın üzerine Hindistan cevizi serpiyorum. Krem şantiyi hazırlıyorum. iki poşet krem şantiyi çırpma kabına alıyorum. iki su bardağı soğuk sütü ekliyorum. Ve kıvama gelinceye kadar çırpıyorum. Donan pastayı kalıbından çıkartıyorum. Her tarafını krem şanti ile kaplıyorum.
Kalan kremayı sıkma torbasına doldurdum. Yıldız uç taktım. Pastanın üzerini süslüyorum. Dilimlediğim pastayı çıkarıyorum. Bisküvili yaş pasta servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.